Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere her çiçek videomda bahsediyorum. Doğal e, toprak, doğal gübreli toprak diye. Ben bugün köyden e, gittim, toprağımı aldım arkadaşlar. Yeni çiçekler dikeceğim ve saksı değişimleri yapacağım. O yüzden köyden bu şekilde toprağımı aldım. Bu şu anda e, gübresiz toprak. Bunu böyle büyük bir e, kabımın içerisine döktüm. Tek tek e, içerisinden kökleri, kötü köklerini, evet, e, bu şekilde ot falan varsa onları tek tek seçiyoruz arkadaşlar.
Kötü kökleri, otları.
Bakın bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Bunları içinden temizliyoruz. Bunları içinden temizlemezsek bunları çiçeğimizi e, ektiğimiz zaman e, değişik otlar çıkabiliyor.
Çok otlar.
Ot oluyor yani. O yüzden temiz olsun diye bu şekilde tek tek seçiyoruz. Bu şimdi dediğim gibi sadece toprak. Siz de e, köyünüz var ise yoksa da mutlaka bulun bir yerden. E, bu şekilde toprağınızı hazırlayın. Bu yumuşacık toprak arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu e, tek tek seçelim. Bunu illa seçmemiz gerekir mi diye sorarsanız sevgili arkadaşlar, seçmenize gerek yok. E, bu şekilde alıp da e, bahçeden direkt saksınızda ekebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben e, içindeki dalını budağını topluyorum, seçiyorum. Sadece şöyle temiz bir toprak bırakıyorum. E, çiçeğimin dibinde e, yabani otlar çıkmasın sevgili arkadaşlar. Evet. Birazdan saksı değişimi yapacağım. Ee, İnşallah onu da e, diğer videomda sizlerle göstereceğim. E, kalanşo çiçeğimin saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. E, çiçekliyken de saksı değişimi oluyor biliyorsunuz. Ben yapıyorum, sizlerle de paylaşıyorum. E, çok şükür çiçeklerime de hiçbir şey olmuyor maşallah. Bunları seçtikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Evet, iyice seçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir güzel bakalım, altına üstünü harmanlayalım. Bakın yine de çıkıyor. Ben çiçeklerimi işte böyle yetiştiriyorum arkadaşlar. Onlara bu şekilde e, bakım yapıyorum kendimce. Zaten verdiğim vitaminleri de e, sizlere söylüyorum. Eğer ki doğal gübreli toprak bulamazsam evde kendim vitaminler yapıyorum. E, çok da etkili oluyor çiçeklerimde. Sizlerle de paylaşıyorum. Toprağımız hazır gibi.
Evet, toprağımızdan çıkanlar arkadaşlar. Şimdi bunu hiç seçmeseydik bu şekilde bunu e, saksımıza koyup dikecektik. Sonra otlu falan olacaktı. Toprağımız hazır. Şöyle sizlere doğal gübreli yanmış, bayağı bir yanmış, tamamen yanmış e, doğal gübre arkadaşlar bu. Köylerde çok olur, bilen, bilenler bilir. E, bunu iyice yanmış gübreyi, toprak haline gelmiş gübreyi şimdi karıştıracağız. Doğal e, gübre ile normal hazırladığımız toprağı karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir saksılık olarak hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz ondan biraz ondan bir saksıya hazırlayacağız. Yani biraz e, normal toprak, şöyle biraz da gübre. İyice harmanladıktan sonra saksımıza koyacağız arkadaşlar. E, gerçekten bu şekilde toprağınızı hazırlarsanız e, hiçbir çiçeğinizi e, ektiğiniz zaman tutmamazlık yapmaz arkadaşlar. Çok güzel gelişir. E, yaz kış canlı kalır. E, bu bir gerçek. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi doğal gübreli toprak, doğal gübreli toprak diyorum ya bazen size videolarda. İşte bu o arkadaşlar. Yanmış gübre ile toprağı iyice karıştırdım. Şimdi e, saksıma koyacağım. Evet, toprağımın e, hazırlanışı bu. Videom biraz uzun olmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. E, lütfen bana sitem etmeyiniz. E, iyice anlatmak için sizlere tek tek e, nasıl aşamalardan geçiriyorum toprağımı, çiçeklerimi nasıl dikiyorum, e, sizlerle daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak için videom uzamış olabilir. Şimdiden kusura bakmayınız. Toprağımız hazır. Sizlere her zaman tavsiye ediyorum. Lütfen siz de e, imkanınız var ise toprağınızı çiçek ekmek istiyorsanız bu şekilde hazırlayın. Hani bana diyorsunuz ya, ne yapsam ne etsem e, küpe çiçeğim tutmuyor. E, kaç kere ektim soluyor, kuruyor. Bu şekilde toprağınızı hazırlarsanız, evet yani doğru.
Bunu üzerine atsan tutardı.
<laughs> Üzerine atsan tutar diyor. Doğru söylüyor gerçekten. Bu şekilde hazırlarsanız gerçekten çiçeğiniz tutar arkadaşlar.
Evet, şimdi bir sonraki videomda arkadaşlar ne yapacağız? Ee, kalanşo çiçeğimizin saksı değişimi yapacağız. Bu hazırladığımız toprak ile yapacağız bunu da. Ee, kalanşo çiçeğimin e, nasıl söyleyeyim, üstünde çiçekleri var. Zaten göreceksiniz videomda. E, çiçekliyken de saksı değişimi oluyor. Sizinle beraber bunu da yapacağız. E, bu hazırladığımız toprak ile. Evet, mesela bakın arkadaşlar, bu küpe çiçeklerimi ben hep bu toprakla diktim. Ee, bu şekilde kocaman oldular. Şimdi evin içindeler. Diğerini de göstereyim size hemen. Gerçi daha önceki videolarımda görmüştünüz ama tekrar göstereyim. Bu da diğer küpe çiçeğim. Ee, bunlar e, büyük olanlar arkadaşlar. Bu yazın iki tane daha dikmiştim. Onlar birazcık daha gelişsin. Yine aynı bu toprakla diktim. Ee, bakın e, tomurcukları var. Eğer gübre, doğal gübreli toprak bulamıyorsanız, doğal gübre bulamıyorsanız e, sizlere daha önceki videolarımda ayda bir olarak verebilirsiniz söylediğim vitaminleri. Onlar da çok etkili arkadaşlar. Pirinç suyu, muz kabuğu, bunun gibi bir sürü vitamin var. Barış çiçeğimin de saksı değişimini yapmıştım. Yine aynı bu toprak ile sevgili arkadaşlarım. E, tek tek sizlere gösteriyorum. E, çiçeklerimin e, gelişi, gelişmiş olduğunu. Mesela kış ayındayız. E, yine böyle canlı canlı duruyor arkadaşlar. Evet, sonuç olarak toprak bu. Ama dediğim gibi e, toprak bulamıyorsanız size diğer önerdiğim vitaminleri de verebilirsiniz. Evet, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım. E, şimdi saksı değişimine geçeceğim. Bu videomu fazla uzatmayayım. E, saksı değişiminde diğer videoda görüşürüz.